İSKENDERUN Atatürk Anıt Alanı Müze ve Çevre Düzenlemesi Projesi. İskenderun sahil bandında bulunan, şehrimizin simgelerinden olan Atatürk Anıt Alanı uzun zamandır restorasyonu yapılmamış ve bununla beraber doğanın ve duyarsız insanlarımızın neden olduğu tahribat göz önüne alınacak olursa acilen restorasyonun ve çevre düzenlemesinin yapılması önem arz etmektedir. Hazırladığımız bu projede Atatürk Anıt Alanı'nın mevcut yapısı ve mevcut yeşil alanları korunarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün maneviyatına yakışır bir şekilde yeniden düzenlenerek İskenderun'umuza, bölgemize ve ülkemize kazandırılması amaçlanmıştır. Tarihini bilmeyen milletler yok olmaya mahkumdur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Proje detayları. Anıt alanı tabanı 3 basamak yükseltilerek altına yapılacak olan drenaj sistemi ile olası su baskınlarının engellenmesi öngörülmektedir. Zemin yükseltilirken engelli vatandaşlarımız da düşünülerek anıt alanı girişine ve balkon basamaklarına engelli rampaları koyulmuştur. Anıt alanı mevcut yapısında sağ ve sol tarafta bulunan 14x32 metre boyutlarında olan 2 adet balkon tabir ettiğimiz alana müze ve sinevizyon salonu düşünülmektedir. Girişin sağ tarafında kalan balkona yapılacak olan müze 20x10 metre boyutlarında olup yapısal bakımından Mustafa Kemal Atatürk'ün edebi istirahatgahı olan Anıtkabir yapısına atıfta bulunulmuştur. Müzenin çevresi 30 adet sütun ile çevrilmiştir. Sütunların iç tarafında kalan bölüm ise çevre şartlarından korunması amacı ile cam duvarları ile çevrilmiştir. Müze içerisinde seri alanı olarak 2x2 metre boyutlarında 8 adet camekan bölüm tasarlanmıştır. Girişin sol tarafında bulunan balkona ise yeni müze binası ile ikiz olarak tasarlanmış sinevizyon salonu bulunmaktadır. Bu salon yapılırken amaçlanan şey, geleceğimiz olan gençlerimize Atatürk'ün tarihini bilmeyen milletler yok olmaya mahkumdur sözünü hatırlatarak Cumhuriyet tarihimizi ve Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatan belgesel ve film gösterimlerinin oynatılması ve gençlerimize tarih bilincinin aşılanmasıdır.
Tasarlanan sinevizyon salonunun iç duvarlarının etrafında 12 adet niş ve bu nişler içerisinde Atatürk'e ait fotoğraflar bulunmaktadır. Atatürk anıtının mevcutta bulunan yapısında depo olarak kullanılan alan maalesef bilinçsiz vatandaşlarımız tarafından aşırı derecede tahrip edilip pisletilmektedir. Bu nedenle mevcutta bulunan alan doldurularak kapatılmıştır ve daha güvenli bir hale getirilmiştir. Dolgu yapılan alana 14x5 metre boyutlarında peyzaj çiçekleri ile yapılan Türkiye haritası düşünülmektedir. Bu harita Mustafa Kemal Atatürk'ün 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde kalamaz ve Hatay benim şahsi meselemdir sözlerine atıfta bulunarak 45 derece eğim ile Hatay üzerine yapılmıştır. Anıt alanında mevcutta bulunan aydınlatmaların güçlendirilmesi planlanmıştır. Alanın aydınlık olması bazı kötü niyetli kişilerin önüne geçecektir. Mevcutta bulunan balkonlara yapılması düşünülen yapılara engelli vatandaşlarımızın rahat rahat ulaşabilmesi için engelli rampalarının yanı sıra hidrolik engelli asansörleri düşünülmektedir. Proje çiziminde farklı olarak görünen Atatürk anıtı orijinal haline sadık kalınarak altın saçlı çocuğa atıfta bulunarak altın yaldızlı şekilde boyanacaktır. Tasarlanan projenin hayata geçmesi durumunda İskenderun ve Hatay turizmine katkı sağlayacağı düşünülmektedir. Bununla beraber bu alanda istihdam edilecek olan güvenlik görevlisi, hizmetli, bakım personeli, rehber ve benzeri kişilerin minnet borçlu olduğumuz şehit ve gazilerimizin evlatlarından ya da topluma kazandırmayı hedeflediğimiz engelli vatandaşlarımızdan olması öngörülmektedir. Bu şekilde daha etik olacağı düşünülmektedir. Tasarladığımız bu proje konsept aşamasında olup kamu kurumlarımızın, yerel yöneticilerimizin, meslek odaklarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın ve değerli halkımızın projeyi geliştirme amaçlı fikir ve görüşlerine açıktır. Bu projenin hayata geçmesi adına emek veren ve sahiplenen herkese şimdiden en derin duygularımızla teşekkür ederiz.